Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, resmi davetlisi olarak Türkiye'de bulunan Tacikistan Savunma Bakanı Orgeneral Şirali Mirzo'yu Milli Savunma Bakanlığı'nda askeri törenle karşıladı. Tacikistan Savunma Bakanı Orgeneral Mirzo'nun tören mangasını selamlamasının ardından iki bakan önce baş başa görüştü, ardından heyetler arası görüşmeye başkanlık etti. Heyetler arası toplantının ardından Türkiye ve Tacikistan arasındaki askeri çerçeve anlaşması, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Tacikistan Savunma Bakanı Orgeneral Şirali Mirzo tarafından imzalandı. Tacikistan ve Türkiye arasında imzalanan anlaşmayı Milli Savunma Bakanlığı resmi Twitter hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda duyurdu. Ayrıca yapılan görüşmelerde ikili, bölgesel savunma ve güvenlik ile savunma sanayisinde işbirliği konularının ele alındığı aktarıldı. Bakan Akar tarafından, Türkiye ve Tacikistan arasındaki ortak inanç, tarihi ve kültürel bağlara vurgu yapıldı. Sınır güvenliği ile terörle mücadele konularında tecrübe paylaşımına hazır olunduğu bildirildi. İki ülke arasında askeri eğitim işbirliğinin artırılmasının gerekliliği vurgulandı.